Tamam, sana da sıra geliyor.
Evet. Evet. Korona sürecinde kesinlikle çok iyi geldi. Zaten 3 aydır evden çıkamıyorduk. Tabii malumunuz korona bütün dünyada. Koronadan dolayı uzak bir tatil bölgesine gidemiyoruz. Burası hem memleketimiz hem de yakın olduğu için ailemizle tercih ediyoruz. Sürekli geliyoruz buraya. Ya daha önce de geliyorduk. Ya gerek biz gerek de misafirler herkes çok memnun. Geliyoruz işte, çocuklar eğleniyor. Rahat, serin, güzel. Bu yaz sıcağında. Kesinlikle doğa harikası. Doğal zaten. Yani burayı güzel kılan o.
Doğa güzelliği. Kesinlikle, kesinlikle değil mi ya? Doğa harikası bu. Yani bütün memleketin bence gelmesi gerekiyor. Uzak yerlere gitmektense yakın ya. Diyarbakır merkezden burası 70-80 kilometre. Yani bir saatte geliyorsunuz, eğleniyorsunuz, dinleniyorsunuz. Çocuklarınız eğleniyor. Yazın yani Diyarbakır merkezde 45-50 derece sıcaklıkta. Buraya geliyorsunuz, serin bir hava. Soğuk suyumuz, suda balıklarımız. Daha ne isteyelim?
Yüzmek için.
Nasıl burası, güzel mi?
Çok güzel. Çaydaklar var. Sonra suda sandalyelerimiz var. Suya girip rahatlıyorum hep. Okullar tatil, ben buraya gezmeye de geliyorum. Herkes buraya gelsin. Buranın adı Sinek Çayı. Havalar çok sıcak. Ailemle buraya yüzmeye geldim.
Tamam güzel. Tamam Mustafa yüzsün.
Tamam, ben de yüzerim.